Sevgili öğrenciler merhaba. Birinci ünitemizin son konuları olan Bir Peygamber Tanıyorum Hazreti Musa ve Ayetel Kürsü'nün tekrarını yapmak üzere sizlerle birlikteyim. İlk olarak Hazreti Musa diyoruz. Hazreti Musa kendisine kitap indirilen dört büyük peygamberden biridir. Ulul azm peygamberlerdendir. Kitap gelmiş olmasından dolayı büyük peygamberlere verilen bu sıfatla da anılır. Hazreti Musa'ya kitap olarak Tevrat indirilmiştir. Hazreti Musa İsrailoğullarının peygamberidir. İsrailoğullarına Yahudi de denir. Tanrı Musa'ya 10 emri Tur-u Sina Dağı'nda vermiştir. Bu dağ halk arasında Tur Dağı olarak da bilinir. Hazreti Musa bu dağda Allah ile konuşmuştur. Bundan dolayı Allah ile konuşan anlamında Kelimullah şeklinde de anılır. Hazreti Musa'nın mucizeleri şunlardır. Yere atınca yılan olan ya da ejderha olan asası. Asa elde taşınan bastona benzer bir sırık demektir. İkinci mucizesi bu asa ile Kızıldeniz'i ikiye ayırıp İsrailoğullarını karşıya geçirmiştir. Üçüncü mucize elini koynuna sokup çıkardığında beyaz bir ışık kaynağı nur şekline gelmektedir. Hz. Musa'nın hayatını şu şekilde özetliyoruz. Hz. Musa Mısır'da dünyaya gelmiştir. Hz. Yusuf'un Mısır'da yönetici olmasından sonra İsrailoğulları Kenan diyarından Mısır'a gelerek yerleştiler. Burada çoğaldılar. İsrailoğullarının çoğalması ve özellikle ticaret ve paraya hakim olmaları Mısır'ın yerli ahalisini rahatsız etti. Firavun'un, ki Mısır krallarının genel adıdır Firavun, tıpkı Osmanlılardaki sultan ya da padişah unvanı gibi, bu Firavun'un gördüğü bir rüyayı yorumlayan bir kahin, kahin de gelecekten haber veren bir nevi büyücü demektir. İsrailoğullarından doğacak bir erkek bebeğin Firavun'un saltanatına son vereceğini söyler. Bunun üzerine Firavun, İsrailoğullarından doğacak erkek bebeklerin öldürülmesini emreder. Annesi Musa'ya hamiledir. Onu gizlice dünyaya getirir. Hem bebeği için hem de kendi için endişelidir. Kur'an'ın anlattığına göre Allah Hazreti Musa'yı emzirip suya bırakmasını ilham eder. Burada dikkat çeken bir nokta ayetteki biz onu tekrar sana döndüreceğiz ifadesidir.
Annesi denileni yapar, Musa'yı suya bırakır. Musa Firavun'un karısı tarafından bulunur. Bir süt anne aranır. Sarayda çalışan ablası yeni doğum yapıp çocuğu ölen bir kadın tanıdığını söyler. Annesi Musa'yı Firavun'un sarayında emzirmeye başlar. Ayette geçen onu sana tekrar döndüreceğiz vaadi gerçekleşmiş olur. Musa sarayda himaye görerek büyür. Gençlik yıllarında istemeden bir Mısırlı'nın ölümüne sebep olur ve Mısır'dan kaçar. Medyen şehrine gelir. Burada kendisi gibi bir peygamber olan Hazreti Şuayb'in koyunlarına çobanlık yapar. Hazreti Şuayb'in kızıyla evlenir. Aldığı ilham üzerine İsrail oğullarını Firavun'un baskısından kurtarmak için eşiyle birlikte Mısır'a dönmek üzere yola çıkar. Tuva Vadisi'nde ilahi vahyi alır. Mısır'da Firavun'u Allah'a iman etmeye çağırır. Firavun'un sihirbazlarıyla yarışır. Onları asası sayesinde yener. Sihirbazlar ellerindeki ipleri yılan yaparlar. Musa'nın asası daha büyük bir ejderha olup yılanları yutar. Sihirbazlar Musa'nın Rabbine iman ettik derler. Ancak Firavun inanmaz ve baskıları artırır. Musa Allah'tan kendisine bir yardımcı göndermesini ister. Allah Hazreti Musa'nın kardeşi olan Hazreti Harun'u peygamber olarak Musa'ya yardımcı yapar. Musa İsrailoğullarını Mısır'dan kaçırırken Kızıldeniz'in kıyısına gelirler. Musa asasıyla denizde bir yol açar, Musa ve kavmi karşıya geçer, Firavun ve askerleri de boğulur. Bakara suresinde anlatıldığı üzere Musa kavmini Filistin'e, yani Arz-ı Mev'ud, vaat edilmiş topraklara götürürken Tanrı tarafından 10 emri alması için Tur-ı Sina Dağı'na çağrılır. Döndüğünde kavmini Samir adlı bir kuyumcunun yaptığı altından bir buzağıya taparken bulur. Kavmine çok kızar. Bu hikaye Kur'an'da Bakara suresinde anlatılır. Bakara inek yavrusu, yani buzağı demektir. Sevgili gençler, Hz. Musa'nın hayatını bu şekilde özetledikten sonra yine LGS sorularında karşınıza çıkma ihtimali oldukça yüksek bir konuya Ayet-el Kürsi'ye geçiyoruz. Ayet-el Kürsi Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 255. ayetidir. Medine-i Münevvere'de inmiştir. İçinde geçen kürsü kelimesinden dolayı bu adı almıştır. Önemle belirtiyorum ki uzun bir ayettir. Allah'ın sıfatlarından bazılarının üzerinde durur. Tevhid, yani Allah'ın varlığı ve birliği konularını işler.
Bakın burada önemli bir uyarıda bulunacağım size. Şaşırtmaca olarak Ayetel Kürsü kaç ayettir sorusuyla karşılaşabilirsiniz. Ayetel Kürsü uzundur. Fatiha suresi kadar, hatta ondan daha uzundur. Ama bir tek ayettir, karıştırmayın. Ayetel Kürsü tek bir ayetten ibarettir ve Bakara suresinin 255. ayetidir. Sevgili öğrenciler, Ayetel Kürsü ile ilgili sorularda genellikle şu dört kelimenin öne çıktığını görüyoruz. Hayyül, Allah haydır, yani diridir, hayat sahibidir. İkinci olarak kayyum kelimesi var. Evreni yaratan, yarattığı her şeyi yöneten, idare eden anlamı taşır. Aliyül çok yüce, azim ise çok büyük, en büyük demektir. Yine bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bugüne kadar yapılan sınavlarda Türkçe mealiyle ilgili sorular soruldu. Yine öyle olur kanaatindeyim. Ancak her ihtimale karşı Arapçasını da ezberlemenizi öneririm. Şimdi Ayetel Kürsü'nün Arapça ve Türkçesini okuyarak birinci ünitenin tekrarlarını bitirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indehu illa bi iznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Vesiya kürsiyyuhus semavati vel ard ve la yeuduhu hıfzuhuma ve huvel aliyyül azim. Şimdi de Ayetel Kürsü'nün Türkçesine, yani mealine bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima yaşayan, daima duran, bütün varlıkları ayakta tutandır. Onu ne gaflet basar ne de uyku. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur. Onun izni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Onların önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun hükümranlığı bütün gökleri ve yeri kucaklamıştır. Her ikisini görüp gözetmek ona bir ağırlıkta vermez. O çok yüce ve çok büyüktür. Sevgili gençler, bu konuyla ilgili de, yani Hz. Musa ve Ayetel Kürsü ile ilgili elinizdeki test kitaplarından bulabildiğiniz kadar soru çözebilirsiniz. Birinci üniteyi burada noktalıyoruz. Size gireceğiniz liseye giriş sınavında başarılar diliyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve önümüzdeki iki ünitenin, yani ikinci ve üçüncü ünitenin de videolarını hazırlamak üzereyim. Kısa zamanda sizleri onlarla da buluşturacağım.